Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden sevindiren haber geldi arkadaşlar. Uzun zamandır sevgili oldukları çift ani bir kararla evlenme kararı aldılar. Kerem Bürsin Hande Erçel'e nasıl evlenme teklifi etti? Hande Erçel evleniyor mu arkadaşlar? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. En çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel gelinlik provaları ile gündeme geldi arkadaşlar. Yetenekli oyuncu Hande Erçel sevgilisi Kerem Bürsin'den gelen evlilik teklifleriyle gündeme bomba gibi düştü. Hande evlilik tekliflerinin ardından Hande Erçel'in evet dediğine dair yorumlar yapıldı. Hande Erçel'in paylaşımıyla birlikte gerçeklerin ortaya çıkmasıyla hayranları da sevinçten deliye döndüler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.